Diyabet ve beslenme. Gelin temel ilkeleri hızlıca gözden geçirelim.
Hemen konuya dalalım. Beslenme, diyabet yönetiminde bir seçenek değil, tedavinin ta kendisidir.
Peki amaç ne? Aslında 3 basit hedefimiz var. Kan şekerini dengelemek, kilomuzu korumak ve gelecekteki riskleri azaltmak. Ama bakın, bu çok önemli. Bu bilgiler genel bir rehber, size özel planı diyetisyeninizle oluşturmalısınız.
Şimdi gelelim altın kurallara. İlk ve en önemlisi yemek yeme düzeniniz, yani ritminiz.
Yani düzenli öğünler, doğru zamanlama ve porsiyon kontrolü. Bu üçü ani iniş çıkışları önler.
Peki ne yiyeceğiz? Hadi oyun planımızı yapalım. Başrolde karbonhidratlar var. Bir tarafta yavaş ve istikrarlı enerji veren kompleks karbonhidratlar. Diğer yanda ise kan şekerini fırlatan basit olanlar.
Yani seçim basit. Tam tahıllar, baklagiller, sebzeler. Rafine şeker ve beyaz undan ise uzak duruyoruz.
Gelelim gizli bir süper kahramana, lif. Lif, sindirimi yavaşlatarak kan şekerinizi kontrol altında tutar. Nerede mi bulunur? Yulaf, bulgur, mercimek gibi baklagillerde ve tabii ki tüm sebzelerde bolca var.
Tabii denklemde sadece karbonhidratlar yok. Sağlıklı proteinler ve yağlar da tokluk hissi için şart. Yani balık, yumurta, tavuk gibi proteinler ve zeytinyağı, avokado, kuru yemiş gibi sağlıklı yağlar. Herkesin aklındaki soru, peki ya meyveler? Evet, sağlıklılar ama içindeki doğal şekeri unutmamak lazım.
Stratejimiz şu: meyveyi yoğurt veya fındık gibi bir şeyle yiyin. Meyve sularından ise koşarak uzaklaşın.
Şimdi de gelelim kırmızı bayraklara. Yani aman dikkat dememiz gerekenlere.
Rafine şekerler, beyaz ekmek ve hamur işleri ve işlenmiş yağlar. Bu üçlüden olabildiğince kaçının.
Ve son bir uyarı, tuz. Kalp sağlığınız için günde 5 gramı geçmemeye çalışın.
Ve son olarak her şeyi değiştirebilecek o küçücük ama çok etkili alışkanlık.
Su içmek. Günde yaklaşık 2,5 litre su hem böbrekleriniz hem de kan şekeriniz için harikalar yaratır. Bakın, buradaki anahtar kelime diyet değil, yaşam tarzı. Mesele yasaklar değil, doğru alışkanlıklar.
İşte temel prensipler bunlar. Şimdi bu bilgileri alıp hayatınıza uygulama sırası sizde. Hazır mısınız?